Vize Randevu Merkezi Meksika vizesi videomuza hoş geldiniz. Meksika vize ücretleri: Ziyaretçi vizesi 36 dolar, öğrenci vizesi 44 dolar, çalışma vizesi 44 dolar olarak belirlenmiştir. Seyahat öncesinde KDV olarak 150 Türk Lirası tutarında ödeme yapılması gerekmektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: Pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son 3 aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.